Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte su kaplumbağalarımızın e, D vitamini almaları için bu güneşli günde bahçede dolaştıracağız. Arkadaşlar siz de böyle kaplumbağalarınızı e, bu yaz günlerinde ara ara günde on dakika dolaştırabilirsiniz bahçede. Başında beklemeliyiz arkadaşlar, kaybolmamaları için. Böyle doğal hayatlarında olduğu gibi dolaşıyorlar, güneş alıyorlar. Kabukları falan içinde çok iyi oluyor. Böyle bakın otların içinde. Diğerinin yanına götürelim bakın. Diğeri şurada. Otların içindeler. Şuraya koyalım arkadaşlar. Böyle otların arasında yürüyorlar arkadaşlar. Güneş ışığı da vuruyor. Onlar için çok iyi oluyor. Bakın. Biri burada. Biri de şu an şurada. Hem D vitamini alıyorlar, hem öyle vitamin alıyorlar. Hem de kabukları sertleşiyor. Daha sağlıklı oluyor kaplumbağalarınız. Gölgeye koyalım. Ee, kamerada da daha net gözüksün. Güneşte çok durdular. Zaten videodan önce de biraz e, dolaştırmıştım. Bakın arkadaşlar böyle dolaşıyorlar kendilerine. Çok kenara götürelim arkadaşlar. İkide bir ayrılmasınlar. Siz de böyle dolaştıracaksanız hep başında bekleyin. Çünkü otların arasında falan kaybolursa bulmanız zor olabilir. Bakın.
Bunları böyle dolaştırdıktan sonra da hafifçe ılık suyla yıkayıp yıkayıp tekrar akvaryumlarına koyacağız. Bakın bu da şuradaki tele tırmanıyor. İyi tırmanıyorlar arkadaşlar, bakın. Tel eğik değil. Neredeyse tam dik. Ama kaplumbağa iyi tırmanıyor. Kendi çıktı zaten gördüğümüz gibi. Evet, indi. Son olarak o tekrar betona koyalım arkadaşlar. Son bir kez güneşlensinler. Daha sonra birlikte yıkayıp akvaryuma koyalım. Bu da yine tırmanmaya çalışıyor arkadaşlar. Güneşe koyalım. Evet arkadaşlar, bakın. Burası çok güneş alıyor. Burada son bir kez güneş aldıktan sonra yerine koyacağız. Zaten arkadaşlar benim kaplumbağalarım ben neredeyse bir yıl oldu alalı. Hep böyle güneşe çıkarıyorum. Kabukları da çok sert. Sağlıklılar iyi ki. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Onları birlikte yıkayıp akvaryuma koyalım. Şimdi böyle suyu az açacağız arkadaşlar ve böyle hafiften yıkayacağız kaplumbağalarımızı. Bahçede geziniyorlar. E, toz toprak geliyor üstlerine azıcık. Akvaryumunuzun kirlenmesini istemiyorsanız e, gezdirdikten sonra böyle yıkayın. Daha sonra akvaryuma koyun. Suyu da çok açmayın arkadaşlar. Kaplumbağalarınız zarar görmesin. Böyle hafif hafif nazikçe yıkayın arkadaşlar. Şimdi bu kadar yeter. Akvaryumlarına götürelim. Evet, akvaryuma şimdi koyacağız arkadaşlar yıkadığımız kaplumbağaları. Şöyle kuru alanlarına bırakalım. Bir de bu.
Bakın. Böyle siz de arkadaşlar ara sıra güneşlendirip kaplumbağalarınızın D vitamini almasını, kabuklarının daha sağlam olmasını sağlayabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.